Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar bunu oyun Bed Wars'ın tam tersi. Birazcık kısalım. Benim sesimi duyun diye. Oo, Diamond kılıç var. Şu kaskı da alalım. Yemekleri alalım. Şunları da alalım. Tamam. Şunları giymem lazım. Şurada chest var. Giyeyim. Siz çok gelmesin diye arkadaşlar kızıyorum. Şu okları almam lazım. Lazım olur. Ve arkadaşlar bu oyunu ben çok iyi biliyorum. Şu manyağın yanına gideyim. Geber bakayım. Hoppa. Eşyalarını aldık. Şöyle giyeceğimizi giyelim. Elmas set oluyoruz arkadaşlar. Salak ortaya yol çekiyor. Ben hemen o adamın öldürdüğümüz bloklarını alalım. Adamı öldürdüğümüz var ya. Onun bloklarını aldım. Şu öbürünü de öldürmeye gidiyorum. İnşallah tabii. Ok ve yayımla vursam bir şey olur mu? Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Benim oyun birazcık donuyor. Bekle, geliyorum. Kardeşim orada bekle. Seni ağzına ağzına vurmaya geliyorum. Onun da elmas kılıcı var ama ben ondan daha güçlü olduğumu bilmiyor. Gel gel. Gel buraya gel. Gelsene. Gel bakayım şimdi. Sen kime artistlik taslıyorsun oğlum? Öldüm, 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 öldüm. Şunu Nereye gitti lan? Geberttim. Kim artistik taslıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, yanıma da kardeşim geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an oyunda en güçlü benim arkadaşlar. Şu an elmas setim. Kardeşim şu an oyunda en güçlü kim?
Sen.
Niye ben güçlüyüm? Elmas set.
Kaskım var, pantolonum var, gözlüğüm var.
Onlardan değil. Elmas setliyim yani. Bak.
Hı. Ben de söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Söyle.
Arkadaşlar burada bango oyunu biliyorsunuz.
Hı?
Bango oyunu biliyorsunuz.
Arkadaşlar biz geçemeyeceğiz galiba burayı. Geçtim tabii ki de. Ne geçemiyormuşum. Şu an oyunda kaç kişi kaldı? Çok az kişiler kaldı. Şuralara bakalım bir. Gerekli olan malzemeleri alalım. Artık daha bir şey lazım olmayacak bize. Şunu vurayım böyle vurayım hemen. Şu adam düşürsem. Düşürsem. Şu an herkesi ben öldürürüm arkadaşlar galiba. Herkesi ben öldürdüğümü düşünüyorum.
Ben kurtulabilirsin abi.
Sola. Bende daha blok olmadığı için arkadaşlar ağaç kesmem lazım.
Ağaç geçmiyor.
Ben mi senden daha iyi biliyorum. Ağacı kestim. Crafting table yapacağım.
Yapamazsın.
Yapmayı bilmiyorum da.
Yapsana bir.
Yapamıyorum, bilmiyorum. Hemen arkadaşlar yine birisinin yanına gidip öldürmem lazım. Nazım Hikmet. Hop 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 hop. 5 dakika 30 saniye sonra sona erecek diyor oyun. Şunda ne var? O bloklar varmış. Tamam, çok güzel. Kardeşim seni öldürmeye geliyorum bu arada. Haberin olsun. Sen bana yay ok mu çekiyorsun? Kime yay ok çekiyorsun? Hı? Ne oldu? Ezik gibi kaçıyorsun şimdi. Eziksin çünkü. Allah'ım ya Rabbim. Oha. Benim böyle yapmam lazım arkadaşlar. En az böyle gidebilirim. Hı.
Ne var ne? Ne var? Bana ikide bir vuruyorsun. Tam zamanı arkadaşlar gelmenin. Lan. Aha bak yol çektim. Aferin sana kardeşim, aferin. Sonraki diyoruz. Sonraki demese miydim? Şu. Ya yine Skywars'a girdim arkadaşlar. Gelip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, Sky Royale'yi açtım. Sky Royale de çok güzel.
Arkadaşlar burada benim ablam
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada oyun kendisi gidebilir. Güzel bir altın kılıç bulduk. Ağzını şapıldatma. Oo! Buraya geberteyim ama. Geberdin. Beni öldürme şansı hiç yok.
Aman amına kodum satayım.
Aha! Ha, yellow bizim takımdan.
Sarı mı?
Bizim takımdan biri biri. Ben sarayım ya. Ağzını şapıldatma.
Sen niye sapıtıyor?
Ay sakalım düştü. Evet arkadaşlar hemen yolumuzu çektik. Hemen yukarı çıkmam lazım. Hemen yukarı çıktım. Hoppa! Hemen yukarı doğru çıkmam lazım. Nazım Hikmet. Senin ağzına tükürdüm oğlum.
En güçlü kılıçlar bende.
İn lan aşağıya. Salak bütün her şeyi aldım, hala ne bakıyorsun? İnsene lan aşağıya. İn. Ne korktun? Bak bana kartopu atma. Seni yakanlı okumla öldürürüm.
Geldin demek ki. Bana kartopuyla vuruyor salak. Benim kılıcım var. Adamın içinden geçtim be. Bana karşı çıkan var mı lan? Aa, iki kişi var. Bana karşı mı çıktın? Herkes bana karşı çıkıyor. Öldüm öldüm. Kesin öldüm arkadaşlar. Ben gidiyorum, bay bay. Ben gittim. Ya. <laughs> Salak onu öldü. Hadi bir kere daha bunu oynayalım.
Arkadaşlar öldü.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.
Arkadaşlar siz malsınız.